Galatasaray'da Kayserispor'a 2-1 mağlup oldu. Tabii Galatasaray'da Mata çok konuşuluyor, Icardi çok konuşuluyor. Birçok önemli isim var Galatasaray'da ama Kayserispor deplasmanında gelen 2-1'lik mağlubiyet, Mertens'ten çok konuşuluyor. Yani bu isimlerin tabii konuşulduğu nokta tabela. Herhangi bir tabelaları olmamaları, gol ve asist anlamında.
%100. Gerçi biraz oyunda da biraz sıkıntı oldu.
Yani Galatasaray tabii Okan Hoca da yine çok fazla eleştirilen bir noktada Galatasaray'da. Peki Galatasaray Kayserispor maçını, Galatasaray'ın Kayseri deplasmanını tüm bu oyuncular üzerinden ve Okan Buruk üzerinden nasıl okuruz?
Ben önce şöyle başlayayım. Ben mesela Galatasaray'ın daha birinci dakikada penaltısını yemiş hakemler. Kimse kusura bakmasın. Erman Hoca da televizyondan yorumlarken ben mi yanlış görüyorum Ender'le, bizim Ender'le. Eline çarpmadı diyor. Tam şuraya çarpıyor top. Yani ele değiyor. Bunu görmemiş. Eğer çarpmayı penaltı olarak yorumlamadılarsa ona bir şey diyemem. Ama ele çarpmadı diyenlerin göz sorunu var. Gözlükçüye gitmeleri lazım. Çarpmış yani ve genellikle bu ülkede ona penaltı verildi. Mesela Galatasaray maça 1-0 galip başlayabilirdi. VAR'a kurban gitmiş. Ya o zaman Galatasaray maçı kazansaydı ne diyorduk? Okan Hoca Mertens'ten verim almayı da biliyor. Icardi de işte aslında Icardi'ymiş filan. Bir tane daha atarsa filan mesela. Kazanmış olsaydı skor üzerinden Okan güzellemesi, Okan Buruk güzellemesi yapacaktık şimdi. Nasıl o yanlışsa şimdi Okan Buruk'u acımasızca eleştirmek de yanlış. Kartal'ı ne dedi? Puan tablosuna bakıyorsa aralarında bir maçlık bir fark var ya hepsinin.
Evet, hiçbir şey yok.
Tabii ki.
O yüzden ama bence Galatasaray'ın asıl sorunu şu. Icardi'yi alacağız diye işte kısmen bir şov havası sezmiştim ben. Olabilir. Futbolda böyle şeyler var ki Icardi de bana göre çok sevimli bir figür. Hep söylüyorum. Futbolumuzun içinde olsun yani, üzerine konuşalım. Ama sen Icardi'den bir ay önce alayı ve alayla getirdiğin Seferovic'i niye bu kadar hızla değersizleştiriyorsun ya? Bence Seferovic Icardi kadar üst düzey bir santfor olmayabilir ama Seferovic'in oyuncu karakteri yanındakileri de oynatmak üzerine kurgulu.
Tabii tabii.
Verkaç yapabilirsin, pas yapabilirsin.
Bu hafta ilk 11'de olacağı haberleri var.
Ne haberi var?
Seferovic'in ilk 11'de olacağı haberleri var.
Ya işte Kayseri oyununda ben bunu gördüm. Icardi tek vuruş ustası olabilir ama şimdi Mata'yı, Mertens'i oynatacak olan da Seferovic tarzı bir santfor. Etrafını oynatan bir santfor Seferovic. Neymiş? Çok uygun pozisyonda niye pas verdi? Ya malum pozisyon hatırlıyor. Kendi vurmadı.
Ümraniye Spor maçına.
Ya bir pozisyon üzerinden bu kadar da bir insan iyilik edilmez ya. Tamam hata tamam vursa daha iyiydi. Ama bütün kariyerini o tercihi yüzünden sıfırladık adamın. O kadar da değil. İşte Kayseri'de bence Seferovic olsaydı oyunda yine kaybedebilirsin. Kayseri'de Çağdaş Hoca'yla şahane bir futbol algısı var yani. Pozitif oyun oynuyorlar. Teslim olmuyorlar. Hücumu da yapıyor, savunmayı da yapıyor. Elindeki oyuncu grubundan ne kadar verim alınacaksa onu alıyor, sahaya taşıyor Çağdaş Hoca.
Ve planı çok net görüyorsun Kayseri'de.
Evet, bir oyunu var, bir planı var.
Önemli olan nokta o. Tabii.
Çağdaş Hoca Mesela dikini oyunu seviyor. Ben de o tarafını çok seviyorum. Kimden etkilendiğini söylemişti. Galiba şeyden, Gasperini'den, Atalanta'nın hocası mesela çok hoşuma gidiyor. Ben de çok seviyorum Gasperini'nin oyun tarzını. Yani Kayseri'yi de boş geçmeyelim yani.
Bu arada o Gasperini Inter'de taşlanmıştı, onu da söyleyelim.
Kayseri de iyi. Değil mi?
Hani büyük kulüp algısıyla ilgili konuşuyoruz ya.
Evet.
Inter'de paramparça etmişlerdi İtalyanlar Gasperini'yi.
Evet. <laughs> Biraz bize benziyorlar dedi. Akdenizliyiz diyorsun.
Benziyorlar tabii Akdeniz'i, doğru.
Ama Galatasaray her şeye rağmen hani 17 puanda mı 16 puanda mı?
17 puan.
17.
Kayseri 16 altında.
Bir maçı da eksik Galatasaray'ın da
Doğru.
Evet, 11 maç eksik.
sonuçta. Yani 19 kazandığını düşün, 20 puan yani. Hani büyük bir fark yok.
Hiçbir şey yok.
Hep söyleye geldik. Milli araya kadar ne kadar az kayıpla giderse şampiyonluk adayı takımlar. Milli ara sonra, ya milli ara diyorum. Dünya Kupası sonrası ritmini bulacak olan takım kim olursa en erken, ki Galatasaray'da bunlardan biri. Oyuncu kadrosu çok iyi.
Galatasaray bu arada 9 maçın 6'sını deplasmanda oynadı.
Evet.
Ya tabii İstanbul'da oynanan maçlar var ama sonuç olarak 9'da 6 deplasman.
Fikstür olarak tabii. Daha zoru oydu yani büyüklere göre.
Doğru.
Trabzon deplasmanı yaptı. En zor deplasmanlardan biri haliyle.
Antalyaspor, Ümraniye, Trabzonspor, Kasımpaşa, Adana Demir, Kayseri.
Antalya'da en iyi zamanında yaptı. Evet. Yani toparlama ihtimali var ama bence Seferovic'i kazanmak zorunda Galatasaray. Yani Seferovic oynatan, kendi de oynayan ve etrafındakileri de oynatan bir adam. Ben Seferovic'le bir uyum sağlansa, bir ritim yakalansa ben Kerem'in de Yunus'un da verimli olacağını düşünüyorum. Verimliliğin artar. Hatta orta sahadaki o Portekizli çocuk Oliveira.
Oliveira.
Mesela onun da verimi artar, onunla daha çok artar. Yani sen şimdi Mertens'i aldın. Eyvallah, büyük oyuncu. Kabul ediyoruz. Sahada gördüğümüz zaman da bakalım bugün bize ne güzellik sunacak diye düşünüyorsun. Ama hazır değilse yedeğe çekersin yedeğe hocam. Ya da başladın verim alamıyorsun, çek kenara, daha erken çek. At gençlerden birini sahaya ya da hazır bir sürü adamım var, bir sürü oyuncum var. O riskleri al yani. Okan Buruk gibi Türkiye şartlarında en yüksek kariyer noktasına gelmiş bir adamın ki orta sahada da oynadığı için orta saha oyuncularından daha iyi hoca çıkar fikrindeyim ben yani. Guardiola, Zidane, hani Zidane çok olmadı diyorlar ama bana göre şahane bir adam. Okan'dan takıma daha hızlı dokunmasını bekliyorum Okan Buruk'tan.
Zidane'a bilmiyorum olmadı diyenler Şampiyonlar Ligi kupalarından olduğunu unutuyorlar mı acaba?
Biraz yavaş. Yok hoca olarak diyorum Zidane, hani
Yok, hoca olarak
Bir hoca
Guardiola
diyorum ben de.
olarak da.
ya işte Real Madrid'in başında ikimiz de olsak çok değişmez.
O çok yanlış.
<laughs>
Real
Uzun süreli kalmadı
Oynattığı oyun.
Madrid'in de o buhran dönemlerini gördük değil mi?
anlamında. Uzun süreli kalmadı.
Los Galacticos olduğunda hiç kazanamadığı yıllar vardı yani.
Zidane'ın karizması o oyuncu yıldızlar topluluğunu yönetmeye yeter zaten. Yani bir de karizma var, Zidane bu yani.
Artar bile. Artar bile. Yani Zidane bana göre de yani müthiş bir karakter.
<laughs> Ama öz cümle Okan Buruk Santfor'da Icardi alındı diye bana göre Icardi'yi oynatmak zorunda değil. Yöneticilerin telkinleri oluyor mudur? Oluyorsa ve oluyorsa belki bir şekilde yanlıştır ama yönetici isteyebilir. Yöneticiler de taraftar sonuçta son tahlilde. Ama Okan Hoca bence yönetici taleplerini de bir kenara itip kendi oyun algısına göre, ki ben oyun algısının sağlıklı olduğunu düşünüyorum Okan'ın. Çünkü ben Okan'ı canlı çok izledim, biliyorum.
Galatasaray'a etkisinin biraz daha çabuklaştırması gerektiğini söylüyorum. Yoksa Galatasaray maçlar kaybedilir ya, önemli değil. Zaten şampiyon takımlarımızın ortalama maç kaybetme sayısı 5-6. Ortalaması o yani. O yüzden <clears throat> bir mağlubiyet almışlar. 4 mağlubiyet daha hakkı var aşağı yukarı.
İki mağlubiyet.
2 mağlubiyet. He, bununla 2 oldu.
Giresunspor, Kayserispor.
Trabzon'un da 2, evet. Yani 3'er 5'er mağlubiyet ihtimalleri, olasılıkları, kotaları daha var. Ama sen bir oyun ortaya koyarsan taraftar da der ki ya yenildik ama işte bir şey koyduk ortaya. Oynadık yani. Şimdi Galatasaray taraftarı neye üzülüyor? Kayseri maçından tek üzüldükleri şey birinci dakikadaki penaltı verilmedi. Çünkü oyunla ilgili çok konuşacakları şey yok. Bir de bana göre de futbol kuralı olarak duruyor önümüzde. El verdiler gole. Bana göre de kural öyle yazıyor. Ama bana göre o kural değişmeli. Adamın eli böyle duruyor, çarpıp gol oluyor, gol olmuyormuş.
Zaten bence doğru yorum şu, yani kuralsa evet yapacak bir şey yok. Ama bu kuralın değişip değişmeyeceğini konuşabiliriz, o ayrı.
Evet. Bence değişmeli işte, onu söylüyorum yani.
Kesin değişmeli çünkü o çıktığından beri bir kafalarda muamma var. Yani her hakem bile çoğu pozisyonda kararsız kalıyor. Acaba elle mi oynadı, elle mi çarptı? Yani eskiden neydi? Çarpmaya devam kararı veriliyordu.
Evet.
Ya bence de çarpmaya devam kararı verilmesi lazım. Şimdi yakın mesafeden adam şut çekiyor. Ne yapabilir bu adam yani?
Şimdi şöyle konuşmalar var ya, o kuralı da yani bilmiyorum, ben kendimce şöyle bir İFAB'ın mantığı olduğunu düşünüyorum.
Çarpıyor, sonuçta devam ettireceksin.
Şimdi aynı şekilde savunma oyuncusuna çarpılsa penaltı olmuyor ya. Hani şimdi de şöyle deniliyor ya, hani savunma oyuncusuna çarpıyorsa penaltı olmuyorsa hücum oyuncusuna çarpınca neden o zaman gol ihlali sayılıyor diye. Biraz bu şey savunma yapanı korumaya daha yönelik bir kural. Yani hani gol her zaman çok daha kritik bir nokta ya futbolda. Yani savunma oyuncusuna çarpınca evet, penaltı olmuyor, oyun akıyor, devam ediyor yani. Ama hücum oyuncusuna çarpıp top ağlara gidince bir gol oluyor. Yani bir aksiyon meydana geliyor.
Sonucu etkiliyor.
Sonucu direkt etkileyen bir aksiyon olduğu için sanıyorum İFAB'ın böyle bir noktası var.
Bak şunu da kaçırmayalım. Mesela o pozisyonda top oyuncunun eline çarptı, kaleye girdi, gol oldu ya. Hakem el verdi, iptal etti. Buraya çarpıp out'a gitse hiçbir şey vermeyecekti. El vermeyecekti yani.
Evet, gol olduğu için zaten.
Mesele şu, kaleye girdi ya. Kaleye girdiği için yani gol başlığıyla bu maddeyi değişik yorumlamışlar burada. Gol olursa ele çarpmayı gol sayıyorum diyor. İptal ederim diyor. Ama madem dışarıya gittiğinde saymıyorsun, devam ettiriyorsun onun avut atışıyla, o zaman golü de vereceksin. Ya bu kural değişmeli.
Çoğu kural kesin değişmeli.
Maçla ilgili noktaya geri dönecek olursak Kartal Yetişkin Galatasaray'la ilgili çok fazla sorun konuşuluyor. Peki sizce esas sorunu ne Galatasaray'ın?
Bir kere Okan Buruk da aynı Valerien Ismael'in yaşadığını yaşıyor. Ben öyle görüyorum. Yani onun da üzerinde çok büyük bir yük var, baskı var. Her ne kadar tamam Fatih Hoca şu an kenarda olsa da o Fatih Hoca şeyi
Fatih Hoca deyince aklıma Şenol Hoca da geliyor. Kenarda bekleyen.
yani Beşiktaş'ta da Şenol Hoca biraz böyle duruyor.
Bu arada aynı başlangıçmış. Geçen sezonda Fatih Hoca 9 maçta 17 puan almış.
İkisi de aynı.
Şimdi Okan Buruk 9 maç 17 puan.
Yani işte Okan Hoca'nın da ben kararları sorgularken mental anlamda, yani bilişsel anlamda sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Yani tamam teknik, taktikti, fizikti falan bunlar daha sonra olabilecek şeyler ama eğer bir teknik adam kafasını rahatlatmazsa, o maça rahat çıkmazsa problem yaşar. İşte ne olur, oyuncu değişiklikleri yapamazsın, geç yaparsın. Alman gerekeni değil de diğer oyuncuyu alırsın falan filan. Yani bu sorunları yaşarsın. Ben Okan Buruk'un da bunu yaşadığını düşünüyorum. Ama
Kadroyu geçmişleriyle değil de bugünleriyle kurması lazım hocaların.
evet, yani biraz da artık Okan Buruk'un kendisini bazı yönlerde de geliştirmesi lazım. İşte daha taktiksel anlamda farklı oyun kurguları, planları yaratması lazım. Şimdi Galatasaray'da Beşiktaş gibi çok benziyorlar birbirlerine. Hala böyle bir oyun şablonu yok. Bakıyorum ben yani işte şunu oturttu diyebileceğim bir şey yok. Şimdi Kayseri maçında bunu tamamen gördük. Yani hiçbir şey yapamayan, hiçbir çözüm üretemeyen bir Galatasaray vardı sahada. Tamam, tartışılan kararlar var işte elde değildi falan, penaltıydı. Yani onları es geçmemiz lazım. Ben oyuna bakarım.
Tabii tabii oyuna bakmak lazım.
Yani oyun yok Galatasaray'da. Galatasaray'da bence Beşiktaş'tan daha fazla sanki sıkıntılar varmış gibi gözüküyor. Yani Beşiktaş yine bir bakıyorsun bir yarım saat falan boğuyor, ediyor. Ha, tamam maçı alabilecek diyorsun ama
Rahmetli Oğuz Aral abimiz geldi aklıma. Gırgır dergisinin efsanevi yöneticisi. O zamanlar Fenerbahçe Samsun'dan 3-5 yiyor devamlı. Gırgır dergisinde onun avana şeyi vardı.
Biri tabii.
Muhlis Bey'i vardı. Muhlis Bey her hafta maçları yorumlardı.
Munis Bey.
Gırgır salı ya da çarşamba gelirdi. Muhlis Bey anlatırdı işte bu hafta Galatasaray şöyle kötü oynadı. Trabzon şöyle yenildi. Beşiktaş şöyle kötü. Diğer takımlarımızın hepsi kötü. Fener mesela o hafta 5 yemiş şeyden hiç ona değinmiyor. Hep diğer takımların kötü <laughs> şeyde Kartal'da dedi ya Beşiktaş'tan daha kötü Galatasaray <laughs> deyince aklıma o geldi.
Vallahi yani.